Okulumuz, Kahramanmaraş'ın on iki Şubat ilçesi Mimar Sinan Mahallesi'nde bulunmaktadır. Ulaşımı kolay, merkezi bir konuma sahip olup Çocuk Hastanesi'nin alt tarafında yer almaktadır. Okulumuz, bilgili, çalışkan, girişimci, özgüvenli ve sorumluluğu yüksek öğrenciler yetiştirmeyi hedefler. Ayrıca temel değerlerini ve milli kültürünü özümsemiş, çağın koşullarına hızla uyum sağlayabilen mutlu bireyler yetiştirmeyi amaçlar. Okulumuzda zengin içerikli kütüphane, meslek atölyeleri, konferans salonu ve uygulama anaokulu yer almaktadır. Okulumuzun tecrübeli idari kadrosu, yönlendirici ve destekleyici rehberlik servisi, alanında uzman öğretmenleri, hem ülkemizin ihtiyacı olan mesleki elemanları yetiştiriyor, hem de gençlerimizi akademik olarak üniversiteye hazırlıyor. Okulumuzda beş farklı meslek alanı vardır. Bunlar: çocuk gelişimi, güzellik ve saç bakım hizmetleri, halkla ilişkiler, hasta ve yaşlı bakımı ve yiyecek ve içecek hizmetleridir.
Çocuk gelişimi doğumdan ergenlik dönemine kadar olan süreçte çocukların fiziksel, bilişsel, duygusal ve sosyal gelişimini inceleyen bir bilim dalıdır. Bu alanda çalışan uzmanlar, çocukların gelişim süreçlerini desteklemek, sağlıklı bireyler olarak yetişmelerini sağlamak ve gelişimsel sorunları erken tespit etmek için çeşitli yöntemler kullanırlar. Çocuk gelişiminin temel alanları fiziksel gelişim, bilişsel gelişim, duygusal ve sosyal gelişim, dil gelişimidir. Çocuk gelişimi alanında çalışma alanları, anaokulu ve kreşlerde eğitimci olarak, özel eğitim kurumlarında gelişimsel destek sağlayarak, hastanelerde çocuk gelişimi uzmanı olarak, ailelere rehberlik ve danışmanlık yaparak, çocuk kitapları, oyun ve materyalleri tasarlayarak bu alana destek olurlar. Meslek liselerinde çocuk gelişimi ve eğitimi alanında çocukların gelişim süreçlerini desteklemek için gerekli bilgi ve becerileri kazandıran bir bölümdür. Bu alanda eğitim alan öğrenciler sıfır altı yaş arasındaki çocukların fiziksel, bilişsel, sosyal ve duygusal gelişimlerini destekleyici çalışmalar yapmayı öğrenirler.
Meslek liselerindeki çocuk gelişimi eğitimi alanının öğrencilerinin eğitim içeriği şu konulardır. Çocuk gelişimi psikolojisi, eğitimde materyal geliştirme, özel eğitim ve kaynaştırma, drama ve yaratıcı etkinlikler, beslenme ve sağlık, ilk yardımdır. Meslek liselerinde staj ve uygulamalı eğitimler, on birinci ve on ikinci sınıfta anaokulları, kreşler ve özel eğitim kurumlarında staj yaparak buradaki öğrenciler öğrendikleri bilgileri uygulamalı olarak deneyimlerler. Mezuniyet sonrası iş olanaklarında bu bölümü tanım, tamamlayan öğrenciler, anaokulları ve kreşlerde yardımcı öğretmen olarak çalışabilirler, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde görev alabilirler, çocuk bakım hizmetlerinde çalışabilirler, kendi anaokullarını veya oyun evlerini açabilirler. Ayrıca üniversitede çocuk gelişimi, okul öncesi öğretmenliği, özel eğitim öğretmenliği gibi bölümlere devam ederek uzmanlaşabilirler.
Benim çocuk gelişim bölümünü tercih etmemin en büyük nedeni çocuklara duyduğum ilgi ve onların gelişimine katkı sağlama isteğim oldu. Çocuklarla vakit geçirmenin bana huzur verdiğini fark ettiğimde bu alanda ilerlemeye karar verdim. Özellikle staj sürecimde onların gelişimine katkı sağlamak ve onların her adımında katkımın olduğunu e, anlamak beni gerçekten çok mutlu etmişti. Çocuk gelişimi bölümü okumak bana sadece bir meslek değil, aynı zamanda bambaşka bir bakış açısı da kazandırdı. Çocuklarla vakit geçirdikçe empatiyi, sabrı ve anlayışı gerçekten öğreniyorsunuz. Her biri farklı bir dünya ve onların gelişimine katkı sağlamak, e, onların her adımında yanında olmak gerçekten mükemmel bir his.
Güzellik hizmetleri alanında güzellik ve bakım sektörünün gelişen, değişen, yenilenen ihtiyaçlarını baz alarak teknolojik gelişmeleri takip etme, bu gelişmeleri mesleğe uyarlama, güzellik hizmetleri çerçevesinde yer alan bakım uygulamaları yapma ile ilgili mesleki yeterlilikleri kazanmış nitelikli elemanların yetiştirilmesi amaçlanmaktadır. Bu kapsamda güzellik alanında dokuzuncu sınıfta temel bakım atölyesi, temel anatomi fizyoloji, onuncu sınıfta cilt bakım uygulamaları atölyesi, makyaj uygulamaları atölyesi, mesleki resim, on birinci sınıfta cilt bakım uygulamaları atölyesi, makyaj uygulamaları atölyesi, müşteri ilişkileri, on ikinci sınıfta kadın saç şekillendirme ve kesim teknikleri. İşletmelerde mesleki eğitim dersi kapsamında öğrenciler kuaför ve cilt bakım merkezlerinde haftada üç gün yirmi dört saat olarak eğitim almaktadır. Alandan mezun olduktan sonra diploma yanında iş yeri açma belgesi verilmektedir.
Kendi ilgi alanım ve yeteneklerimden dolayı bu mesleği seçtim. Ayrıca popülerliğini asla kaybetmeyecek bir meslek ve güzellik alanına gün geçtikçe ilgi artmaktadır, talep artmaktadır ve önü açık olan geleceğin meslekleri arasında yer almaktadır.
Halkla ilişkiler, bireyler, kurumlar ve toplum arasındaki iletişimi etkili bir şekilde yönetmeyi amaçlayan bir alandır. Medya, sosyal medya ve dijital mecraların hızla geliştiği bu çağda kurumların ve markaların kendilerini doğru bir şekilde ifade edebilmeleri için halkla ilişkiler ve reklam uzmanlarına duyulan ihtiyaç her geçen gün artmaktadır. Halkla ilişkiler alanında eğitim alan öğrenciler, iletişim stratejileri geliştirme, medya ve sosyal medya yönetimi, reklamcılık, gazetecilik, kurumsal imaj oluşturma ve kriz yönetimi gibi konularda bilgi ve beceri kazanırlar. Halkla ilişkiler bölümünü tercih eden öğrenciler dokuzuncu sınıfa geldiklerinde önce iletişim, yazma ve konuşma, bilgisayar dersleriyle eğitime başlarlar. onuncu sınıfta medya, meslek organizasyonu ve mesleki hukuk dersleri görürler. on birinci sınıfa geldiklerinde reklam, yeni medya, çağrı merkezi işlemleri ve pazarlama iletişimi dersleriyle on ikinci sınıfa geçtiklerinde ise sosyal medya ve organizasyon eğitimlerini tamamlayarak staj yaparlar. Halkla İlişkiler bölümü mezunları medya kuruluşlarında, reklam ajanslarında, şirketlerin kurumsal iletişim biriminde, tüm devlet kurumlarının basın ve halkla ilişkiler departmanlarında ve sosyal medya yönetimi alanında çalışabilirler. Ayrıca kendi halkla ilişkiler ve reklam ajanslarını kurarak profesyonel danışmanlık hizmeti de verebilirler.
Sosyal medyada içerik üretmeyi sever misin? Reklam izlemek, reklam çekimleri ya da reklam yazarlığı yapmak ister misin?
Fotoğraf çekmeyi sever misin?
Sizler de insanlarla iletişim kurmaktan hoşlanır mısınız?
Medyayı doğru kullanabiliyor musun? Sosyal sorumluluk projeleri yapmak ister misin?
Sen de insanları ikna etmek ve etkilemek ister misin?
Merhabalar. Yapılan araştırmalarda kişilerin yaşlılık, hastalık ve engellilikle birlikte öz bakım ihtiyaçlarında zorlandıkları belirlenmiştir. Bu durum sağlık hizmetlerinin yanında bakım hizmetleri verecek elemanına olan ihtiyaçları artırmaktadır.
Hasta ve yaşlı hizmetleri alanı altında yer alan yaşlı bakımı, hasta bakımı dallarında sektörün ihtiyaçları ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gerekli olan mesleki yeterlilikleri kazanmış, nitelikli meslek elemanları yetiştirmek amaçlanmaktadır. Hasta ve yaşlı hizmetleri alanında sağlık psikolojisi, iletişim teknolojisi, anatomi, fizyoloji ve atölye gibi ortak derslerin yanı sıra hasta yaşlı beslenmesi, ilk yardım, kişisel bakım gibi alan dersleri okutulmaktadır. Mezun olan öğrencilerimiz huzur evleri, hastaneler, bakım evlerinde, diyaliz merkezlerinde ve tüm sağlık kuruluşlarında çalışabilirler. Yaşlılarla vakit geçirmeyi seven, onlara şefkat ve merhametle yaklaşabilecek öğrencilerimizi aramızda görmek isteriz. Merhaba Nisa, neden hasta ve yaşlı hizmetler alanı tercih ettin? Biraz bahseder misin?
Merhaba arkadaşlar, adım Nisa Nur Yalçın. Hasta ve Yaşlı Hizmetleri on birinci sınıf öğrencisiyim. İnsanlara yardım etmeyi seviyorum. İlerleyen hayatımda kariyerimi sağlık alanında devam ettirmek istiyorum. Bu nedenle hasta ve yaşlı hizmetleri alanını seçtim. Genel olarak bu bölümde insan vücudunu ve işleyişlerini işlemekteyiz. Ayrıca liseyi bitirdikten sonra ilk ve acil yardım bölümünde devam etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Alanın tanımı. Yiyecek ve içecek hizmetleri olan otel, restoran, kafeterya, bar, pastane, toplu beslenme kurumları ve benzeri yerlerde hijyen ve sanitasyon kurallarına uygun olarak yiyecek ve içeceklerin servise hazır hale getirilip müşteriye sunulduğu hizmet alanıdır. Alanın amacı, yiyecek ve içecek hizmetleri alanı altında yer alan mesleklerde sektörün ihtiyaçları ve hizmet sektöründeki gelişmeler doğrultusunda mesleki yeterlilikleri kazanmış nitelikli meslek elemanları yetiştirmek amaçlanmaktadır. Müfredat programı genel anlamda konu başlıkları şu şekilde sıralanabilir. Soslar, et pişirme yöntemleri, balık hazırlama teknikleri, salatalar, sebze yemekleri, dolma ve sarmalar, kuru baklagil yemekleri, makarna ve mantılar, pilavlar, hamur ürünleri, tatlılar, kahve hazırlama. İstihdam alanı ise konaklama işletmelerinin yiyecek içecek ünitelerinde, pastanelerde, kurum mutfaklarında, restoranlar ve kafelerde, yemek fabrikalarında çalışabilirler. Yiyecek içecek sektöründe çalışmak isteyenler, yiyecek içecekle ilgili konulara ilgi duyan, temiz, titiz, dikkatli çalışan, sorumluluk sahibi, iş güvenliğine dikkat eden, insanlarla iyi iletişim kurabilen kişiler olmalıdır.
Mezunların tercih edebileceği bölümler: Lisans programı alanında gastronomi ve mutfak sanatları, turizm ve otel işletmeciliği, yiyecek içecek işletmeciliği, konaklama ve seyahat hizmetleridir. Ön lisans programında ise aşçılık, otel ve lokanta hizmetleri, gıda teknikerliği, gıda teknolojisi, et ve ürünleri teknolojisi, süt ve ürünleri teknolojisi bölümüne gidebilir.
Alanım günümüzün popüler bir mesleği olduğu için ben de mutfakta olmayı, yemek yapmayı, yaptığım yemekleri sunmayı sevdiğim için bu bölümü seçtim. Geniş iş imkanları sunan bu alana pastacılık ve mutfağa ilgisi ve yeteneği olan, kendini bu konuda geliştirmek isteyen arkadaşlarımızı bekliyoruz.
Hem mesleki elemanları yetiştiriyor. Hem de üniversiteye hazırlıyor.